Galatasaray uzun süredir Wilfried Singo'yu bitirmek için uğraşıyor. Monaco'nun 24 yaşındaki stoperinin kişisel kaygılarını ise Didier Drogba bitirdi. Fildişi ve Afrika futbolcunun efsanesi olan Drogba'nın vatandaşıyla bir telefon görüşmesi yaptığı öğrenildi. Her şeyi anlattı bu görüşmede Drogba, Galatasaray'ı vatandaşına anlattı. Türkiye'de nasıl karşılanacağından ve nasıl bir sevgi göreceğinden bahsetti. Singo tamamen ikna oldu. Asıl yeni stoper olan 24 yaşındaki futbolcu aynı zamanda sağ bekte de görev yapabiliyor. Zaten bu özelliği Galatasaray'ı özellikle cezbediyor. Satın alma opsiyonu Galatasaray, Osimhen sonrasında çok yüksek bonservis bedelleriyle transfer yapmaktan kaçınıyor. Bu sebeple de Monaco kulübüne kiralama teklifi sunulacak. Fakat mukavelede satın alma opsiyonu da bulunacak. Lig 1 temsilcisi, opsiyon yerine zorunlu satın alma maddesi talep ediyor. Buradaki rakam konusunda orta yol bulunursa, imzalar atılacak.